Pazar günleri esnaf ve sanatkarımızı en çok ilgilendiren gündemimiz kartelci büyük market, zincir marketler. Zincir marketler Türkiye genelinde bir kartel oluşturup dört yüzün üstünde dört yüz on veya yirmi civarı esnafımızın tümünün hepsine zarar vermektedir. Pazar günleri kapanmasını istiyoruz. Perakende yasasının bir an önce çıkması, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden, Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan bunu arz ve talep ediyoruz. Lütfen şu zincir marketler perakende yasası çıksın. Artık esnafımız da, küçük esnaf da bir rahat etsin. Yani çünkü niye dersen on beş yirmi metrekarede, otuz metrekarede ondan sonra esnafımız hem üniversiteye yetişen talebeler yetiştiriyor. Çocuklarına ondan sonra şey yapıyor. Hem de akşam olduğu zaman üç lira beş lira parayı aldığı zaman Allah bereket versin diyen esnafımız bizim. Onun için devletinden hain çıkmayan esnaf ve sanatkara devlet elini uzatmalı. Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nde esnaf ve sanatkar olmazsa ona sosyal patlama meydana gelir. Onun için buradan Sayın Cumhurbaşkanıma ve tüm kurum ve kuruluşlardakiler, amirlerime, müdürlerime sesleniyorum. Zincir marketleri pazar günü kapatılsın. Çünkü kapatılsın, esnaf hiç değilse o gün bir rahat ufak tefek bir iş yapsın. Çünkü A'dan Z'ye, ona kilimden çamaşır makinesine, çamaşır makinesinden buzdolabına, beyaz eşyadan mobilya, mobilyadan bir alıp satmadıkları deri var, et de satmaya başladılar. Deri var. Mahalle kültürümüze tekrar dönelim. Mahalle kültürümüzde bakkalına, kasabına, manavına, terzisine, kuaförüne, berberine, her şeyden beraber mahallemiz kendi birlik, beraberlik içinde yaşamayı öğrenir. Kartellere karşıyız, zincir marketlere karşıyız. Bunu buradan sizlerin aracıyla tekrar ediyorum.